Herkese merhabalar arkadaşlar. Enteltürk kanalından bir videoya daha beraberiz. Bu videomuzda size nasıl ücretsiz N F T bulursunuz ve nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi size Solana ağı üzerinde yeni çıkan N F T'leri nasıl bulabileceğinizi ve onları nasıl tek bir sayfa üzerinde görüntüleyebileceğinizi ve üstüne üstlük aralarında bedavaya mintlenebilen varsa onları nasıl bulup mintleyebileceğinizi göstereceğim. Bunun için ilk önce How Rare Is diye bir web sitemiz var. Bu adrese gidip e, siteye giriş yapmamız gerekiyor. Bu web sitesi genelde herhangi bir N F T'nin ne kadar nadir olduğunu gösteren bir site. Ama şöyle bir özelliği var. Upcoming Drops diyor ya. Buraya tıkladığınızda şöyle aşağı geldiğinizde ileride çıkacak olan N F T'leri bulabiliyorsunuz. Şimdi burada şu bölümde, price bölümünde free yazan N F T'leri bulmamız lazım. Biz bunları bedavaya ücretsiz bir şekilde mint edebileceğiz. Hemen bakalım nerede, var mı hiç? Olması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, bir tane buldum mesela. Divas Punks diye bir N F T. Bunu şimdi mint edelim. Web sitesine gidelim hemen. Şöyle tıkladığımızda web sitesine gidiyor. Ardından bağlantı kuracak ve buradan N F T'mizi mintleyeceğiz. Mintlemenin ne demek olduğunu bilmiyorsanız mintleme şu: bir N F T'nin ilk çıkış aşamasındaki süreç. Yani bedavaya ilk elden sahip olacaksınız siz bu N F T'yi mintlediğimizde. Şimdi geldik, web sitesi açıldı. Burada yapmamız gereken şey çok basit. Öncesinde Connect Your Wallet butonuna tıklayıp cüzdanımızı seçmek ve cüzdanımızı siteye bağlamak. Sonrasında ise Mint butonuna basmak, cüzdanımızı bağlamak ve N F T'mizi elde etmek. Ben şimdi projeyi pek bilmediğim için, araştırmadığım için herhangi bir şekilde mintlemek istemiyorum. Ne kadar ücretsiz de olsa bir network fee ücreti alıyor. Onu da ödememe gerek yok. Yani neden ödeyeyim? Siz de iyice araştırarak ondan sonra, e, mintleme yapın. Ama isterseniz direkt elde de edebilirsiniz. Bu network fee dediğim şey de şu: hani N F T'nin fiyatı ücretsiz, evet, sıkıntı yok. Ama gördüğünüz gibi şuraya tıkladığımda, cüzdan açıldığında ne diyor? sıfır nokta sıfır sıfır bir bir, e, network fee alıyormuş. Yani bu, e, işlemin bir ücreti var Solana ağı üzerinde. Onu da ödemek istemiyorum şu anki süreçte. Ondan dolayı almayacağım. E, çünkü projeyi vesaire araştırmadım hiç. Size tavsiyem iyice araştırıp ona göre hareket etmeniz. Ne kadar bedava da olsa network fee vermenin de bir, e, manası yok, değil mi? Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi How Rare Is web sitesi gerçekten Solana ekosistemi içerisinde çok işe yarar bir site. Özellikle N F T'ler için bence. Birçok özelliği var. Floor price, e, holders, ne kadar kişi tutuyor, e, ne kadar, e, satılıyor, ne kadar indirim var vesaire. Hepsini görebilmenizi sağlıyor.
Özellikle Upcoming Drops bölümünde illa burada price'ı free olanları aramak zorunda değilsiniz. Girin. Buradan web sitelerine gidebilirsiniz. N F T'nin Twitter'larına bakabilirsiniz. Discord kanallarına bakabilirsiniz. Bu projelerin. Böylece hangisinin daha iyi ve daha mantıklı olduğunu araştırdıktan sonra karar verip buna göre hareket edebilirsiniz. Hani hepsini burada tek bir yerde toplayarak size böyle bir kolaylık sağlıyor ve mintlenmeden önce de ulaşmanızı sağlıyor. Bence bu gerçekten güzel bir özellik. Benim bu video için anlatacaklarım bu kadar. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar ve kullanabilirsiniz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İşinize yaradıysa da bir teşekkürler yorumu da bizim için hiçbir şekilde sıkıntı yaratmaz açıkçası. Eğer hala kafanızda bir soru işareti varsa bu anlattıklarımla ilgili yorum bölümünde de belirtin. Ben veya elbet başka bir arkadaşım yardımcı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere o zaman.